Teleferiğe girişimizi yapıyoruz arkadaşlar.
Selam Panik.
Millenium Cross'a doğru yol alıyoruz şu anda.
Tanrı sizi, Tanrı sizi seviyor kardeşlerim.
Ailemizde geldik.
Çıkın.
Bandırma'dan misafirlerimiz geldi.
Evet Bandırma.
Mert burada.
Birlikteyiz.
Asi de burada. Doğa burada. Duygu burada. Kuzey
Ve
Duygu.
neredesin?
Kuzeyciğimiz de burada.
Kuzey neredesin sen?
Buradayım.
Ne yapıyoruz?
Yukarı çıkıyoruz.
Gonan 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 gonan.
Yukarı çıkıyoruz değil mi teleferikle?
Gonan gonan gonan. Gonan gonan gonan.
Niye göremiyor?
8-10 dakika falan çok uzun sürmüyor bu.
Ya olsun.
Çok uzun sürmüyor ama güzel bir keyif
Bu kadar tatlı bir
Kapıyı
alacağız.
seyahat.
açabiliyor muyuz kanka?
Hayır açamıyoruz kanka kapıyı.
İyi bak nerede fenalık.
Aa, ne?
Bak şimdi yukarı çıkınca
Ne atladı?
Biletler 100 dinar.
izle bak.
100 dinar. Biz bugün ayın kaçıymış e, fişten de bakalım. Fişin üstünde tarih yazıyor mu?
Yukarı çıkıyoruz.
13. 13 Nisan 2025'te gidiyoruz.
Bak şehre bak.
Biraz hafif bir sis var gibi camlarda buğu var.
Oha.
Doğa.
O yüzden çok net gözükmüyor ama bir yandan da çekim yapacağız arkadaşlar. Güzel bir gezi videosunun daha
Ya.
Doğa.
başındayız henüz. Ve herkes çok mutlu, herkes çok
Eğleniyor musun?
Ben fena.
eğleniyor.
Aa ağaç nerede?
Arkadan da Üsküp manzarasını gösteriyorum size.
Yukarıda yukarıda.
Fena oldum ben.
Üsküp'ü de
Fena oldum.
Aç yukarısının neresinde?
görüyoruz bir yandan. Aa, Doğa şaşırdı. Doğa çok
Fena oldum.
Aa
şaşırdı.
Doğa altına işedi bence.
açılmış.
<laughs> Sende bir şeyler var mı Mert?
Ben de öyle bir sıcak sıcak bir şey.
Alayım ben sen fotoğraf çek.
Güzel eğlenceli arkadaşlarımız var bugün videomuzun içinde.
Evet. Gonan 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 gonan.
Gel sen buraya çek.
Güneşi de bulutların arkasından yarım yamak seçiyoruz.
Yok yok. Otur otur. Otur kızım otur. Sen bırak.
Gonan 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 gonan.
Böyle bir hafif aydınlık geliyor bulutların arkasından.
Evet Doğacığım.
Bir yandan da dağı çekiyorum. Vodno Dağı'na çıkıyoruz arkadaşlar.
Ben inince bu teleferiğin camını sileceğim kanka.
Nasıl yani?
Gazete kağıdı var mı?
Sen aç kapıyı çık dışarı.
Yok şey şey kanka.
Çık dışarı sil camı ve daha güzel çekelim yani.
Daha güzel.
Çekimi daha kaliteli yapabiliriz. Mükemmel olur bence yani. Paraşüt falan aldın mı?
Mükemmel.
Şurada sarı çantanın içinde var mı öyle yedek paraşüt falan?
Ya ben aslında şurada bir 15-18 anahtarımız olsa ben bunu var ya açarım bunu.
<laughs> Bak şuradaki demirlere de bisikletleri takıyorlar dışarıdan. Yukarı bisikletlerle çıkmak için.
Nasıl yani? Ha bu ne? Bu böyle iniyor mu?
Hocam açıyorsun kapatıyorsun.
Hani nasıl açıyor? Aa. Müzik niye yok ya? İkram yok, müzik yok. Bu ne bu abi? 100 dolar para verdik kardeşim buraya.
100 dinar, dolar değil.
Ha dinar pardon.
100 dinar, kişi başı 100 dinar. Bedava, para değil.
Çocuklardan alıyorlar mı?
Hayır, çocuklar bedava.
Sen bizi... Gel.
Ben çekeyim mi sizi?
Yani sen mesela Makedonya'da yaşayan bir çocuk olsaydın bisikletinle buraya kadar gelirdin.
Mert gel. Mert gülsene. Doğa bak.
Bisikletini de takardın, bedava
Gel damat sen de gel.
Çok yukarı çıktı.
çıkardın yukarı.
Çektim.
Da
Ne kadar yukarı çıktık?
Aa.
damadı da alsaydım.
Aa sağ ol canım. Bir daha çeksene ben bir hoş çıkmışım.
Olmuşsun.
Sen, sen hoşsun.
Kuzey seni beşik gerçekler galiba oğlum.
Ne?
Beşik gerçekler seni.
Damat gel bakayım oğlum.
Benim sen çok güzel çekmişsin de ben.
Aa. Hayır şuraya bak.
Damat.
Doğa bak. Manzara.
Bak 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 Üsküp'ü de görüyoruz bir yandan. Videomuzun 3. dakikasına geldik. Ve yolu yarıladık diyebiliriz arkadaşlar. 8 dakikaya bile tamamlayamayacağız videoyu galiba.
Aa çok hoş oldu. Ay dur kız çok güzel oldu bu.
Ay çığlık çığlığa doğa şaşırdı.
Ay canım ellerine sağlık. Süslendi.
Çok yukarıda gibi.
Dönüşte de böyle burada oturur çekeriz.
La la la
Dönüşte de.
Aynen.
la.
Çok güzel çekti.
Eyvah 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 eyvah.
Seni gördü yapıyor.
Ya.
Eyvah. Kuzeye baksana binalar küçücük.
Bu da fettan. Bak arkana.
Kuzey.
Küçücük binalar.
Bak doğa.
Kuzey'in oğlu.
Bak doğa hiç dünyanın...
Kuzey.
Aa şu dağlara bak.
Senin onun adını Volkan koyarız oğlum.
Volkan koymayalım.
Neden? Volkan koyarız çocuğunun adını.
Ne koyalım?
Kuzey'in oğlu Volkan derler. Olur mu? Ne koyalım senin çocuğun adını?
Olmaz olmaz olmaz.
Şu dağlar kar.
Hmm, Mika.
Miko mu istiyorsun?
Evet.
Evet Miko koyacağız.
Tamam.
Torunların adı Miko artık.
Tamam kanka.
Tamam.
Bana uyar. Uyar oğlu. Uyar oğlu.
Torunların adı Miko oldu.
Anne, binanın neyleri var?
Yukarıda şey yapmıyorlar değil mi? Durmak yok.
Yalnız damadı bir
Var canım duracağız ineceğiz.
Anne.
incelememiz, görmemiz lazım kanka.
Anne.
Gösteririz canım.
Vallahi yani
Bizim ev ne tarafta
Gösteririz yani.
hani Av-
kaldığımız yer?
Oğlum göster pipiyi.
Avrupa Birliği kriterlerine
Baba açın olmuş.
Göster pipiyi oğlum.
Açın olmuş.
Avrupa Birliği kriterlerine uyuyor.
Cengiz Bey bir, bir şey sorsam size bizim kaldığımız yer ev nerede?
Ne olmuş aç'a?
Bak tam şu tarafta kalıyor. Sizin kaldığınız yer. O uzun bina var ya. En uzun bina, televizyon binası. Onun sağında kalıyor. Şuradan şey görüyorsun. Sizin evin oradaki büyük binayı tam dağın sınırında görebiliyorsun.
Hani?
Bak. Şu şurada.
O tarafta mı?
Evet bak o büyük binayı görüyorsun. Hani otel miydi, ev miydi dediğiniz bina var ya buradan gözüküyor.
Ha ha ha. Aa o sarı köşeli.
Aynen. O buradan gördün değil mi?
Gör- Hakikaten
Fark ettin onu.
Aa bak binaya bak binaya.
görünüyor.
Ve çok yaklaştık.
Ha.
Çok yaklaştık Millennium Cross'a. Sayın seyirciler ve sevgili izleyiciler.
Kar yağınca çıkmıştı. Sen buraya kaç kere çıktın? Kaç kere?
Ben buraya kaç kere çıktım? 4, 5, 6 belki bu 6.
Ha.
olabilir tam emin değilim.
Yok maşallah.
O sen bayağı bir
Ben bayağı bir hacılık yaptım burada yani.
Sen hacı ol.
Ben hacı oldum yani.
sen bayağı bir bayağı bayağı bayağı. Buraya yürüyerek çıkılıyor mu? Çıkılamıyor değil mi?
Çıkılıyor var. E, hiking rotaları var. Buraya bisikletiyle ya da yürüyerek çıkan insanlar var.
Ne diyorsun ya?
Var.
Bisikletiyle.
Evet. Yani yukarıda bisikletler görüyorum.
Ne diye geçiyordu burası?
Ya teleferiklerle çıkartıyorlar bisikletleri ona emin değilim.
Ha şu ıslak mendil.
Ya da o patikada bisikletle de gelenler olabilir diye düşünüyorum ama ona tam emin değilim.
Eşim bundan al dedi. Güzel.
Ben bisikletle hiç çıkmadım ama yürüyerek gelenlerin anlattıklarını hatırlıyorum.
Ben el bezi, el mendili aldım da güzel bir
Hmm.
Teleferiğe biz 100 dinar veremeyiz yürürüz falan diyen insanlar gördüm.
Allah Allah. Enteresan.
Yalnız oradan buraya da hani 100 dinarlık kalori yakarsın yani.
Anne bak açın kenarı görünüyor. Bak.
Daha fazlasını yakarsın yürürken.
Evet. Yerine koyamazsın kanka. O
Kuzey yukarısı serin.
Fiyat bölü performansa kesinlikle teleferik
Pek
Kuş mu?
daha mantıklı.
Tabii
Evet.
Bence onlar teleferiğe binmeye korkuyorlar.
yukarıda kar var ya.
Düşüyor ölüyoruz falan ya o yüzden.
Niye mi? Ay dağlara bak Karpat Dağları diyesim geliyor.
Asude teleferikte çocuğun altını değiştirsene patlayacak.
Anne şuralara bak.
Ya bak. Dağda kar var.
Şu var ya direğe çarpıyormuş gibi oldum sanki.
Çok güzel.
Öyle oluyor içinden geçiyormuş gibi hissiyat.
Ha böyle.
Bak kaçı gördüm ben.
Teleferik. Kanka bir teleferik
Karşıki dağlarda kar var.
Aha ben de gördüm.
kazaları videosu açsana. Bu şöyle neşemizi bulalım.
Nasıl yani?
Aa.
Teleferik kazaları böyle birbirlerine giriyorlar ya o.
İsviçre'nin Alpleri gibi baksana.
Kanka.
İsviçre'nin Alpleri gibi.
Aslında korkuyordu galiba ondan.
Dönerken, dönerken öyle bir video açsana kanka.
Allah korusun.
Bak yola bak. Bak tam aşağıda yol var. Demek ki bisiklette geliniyor.
Aa. Bisiklet yolu var yani.
Aa, bin...
Yukarıya çünkü araçlar da çıkıyor ya.
Aynen. Demek ki oluyor.
Ha, araç da çıkıyor.
Bayağı şey asfalt yol var.
Siz bayağı üsküplü olmuşsunuz abi anladım ben.
Bak annesi aça bak.
Anası.
Annesi.
Bak aç.
O bir
Anneciğim.
Damat.
aç.
Aç mı?
Evet açın açın İngilizce cross.
Aç. Aç. Aç.
Tabii.
Ah.
Anladın mı? İngilizcesi cross.
Cross mu?
Evet.
Oo. Bilmiyordum bak.
Cross.
Açın İngilizcesi cross. Yeşilin İngilizcesine söyle bakayım.
Ne?
Yeşilin İngilizcesine.
Yeşil.
Green.
Aferin mavi.
Blue.
Kırmızı.
Red.
Aferin.
Pembe. Erkek rengidir hani.
Aa.
Pembe.
Bak binaya gel.
Pembenin İngilizcesi ne?
Bilmediğimiz şeye cevap vermiyoruz. Konuyu değiştiriyoruz.
Pink. Pink.
Aa pink dedi lan pink dedi ha bizim karı bil karı biliyor ya vallahi helal olsun.
Pink. Söyle pink.
Ne sandınız bizi?
Yok canım nasıl bilmeyin. Değil mi?
Senin bu telefon ne böyle abi yüz bin tane kamera arkasında?
Allah Allah hayret nasıl biliyormuşum. Hakikaten ha.
ya Duygu'nunkini de vereyim. Aynı model bizim Duygu'yla.
Ha,
Ne bu?
Zengin telefonu.
Samsung da değil bu. Değişik bir şey bu.
Ya değil öyle zengin telefonu falan değil ya.
Redmi,
ne bu
Eski bir telefon yani
Redmi.
abi adı ne adı?
boş ver.
Samsung.
Samsung.
Çok değişik bir telefon ama.
O bir Samsung.
Güzel. Ay şuraya bak şuraya.
Cross'u çekiyorum bir yandan.
Allah'ım ben şimdi var ya kanka yukarıya çıktığımızda ağlıyormuşum falan böyle.
Neden?
Gidip öpüyormuşum
Ha.
Vardar'a bak Vardar'a.
falan.
Vardar Gölü.
Of of. Kızım.
Doğa şov yapıyor.
Doğa şovuna başladı akşam.
Oha! Arkana dön bir şey var.
Bizim hemen inmemiz gerekiyor değil mi arkadaşlar?
Evet.
Evet.
Yoksa aşağı inemeyiz.
Aa, yaklaştık.
Evet.
Dur ya.
Aman. Aman diyeyim çocuk.
Sırayla ineceğiz anneciğim dur.
Oradan mı iniyoruz? Nereden iniyoruz? Benim
Evet evet. Orada gene yavaşlayacak aşağıdaki gibi.
Senin o kapı senin oradan mı iniliyor?
Hayır orada.
Hayır buradan.
Ha tamam. Yani bir, birinci benim kanka.
Bizim yanımızdan. Bindiğimiz yerden iniyoruz.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Allah.
Aa,
İnebileceğiz mi?
Dikkat et Mert.
neden karlar yok?
İn de bana. Bana in de kanka.
Ben ineyim sizi çekeyim inerken.
Kapı açılacak ya.
Kanka.
Çok heyecan yaptım çünkü.
Sıraya bak.
Bana in de. Bana in.
Tamam inmeye bayağı bir vaktim var sıkıntı yok. Ve Mert iniyor. Mert indi. Congratulations Mert.
Ay.
İniş sırasına bak.
Kanka ben çok sıkıldım dönüyorum.
Bunların hepsini alamayacak biliyor musun? Şimdi duruyor 5 dakika duruyor demiş çünkü. Bunlar yeniden açılmasını bekleyecekler.
Ya bu da büyük falan değilmiş be abi.
Şuraya getirtiyorsun bizi.
Şimdi buradan inmek için şey yok değil mi? Saat var mı?
Var var saati var ona göre.
Nasıl yani?
Kaça kadar?
Şimdi öğreneceğiz hepsini.
Yani gece kalamıyoruz mu burada? Dua edemiyoruz.
Ya belli bir saat aralığıyla iniyor. Bir çıkıyor bir iniyor falan hesabı yapıyor. Üsküp'ü de çektim.
Bu ne abi? Bu bizlik bir şey mi?
Biri bir şey unutmuş. Kuzman.
Ne bu ya böyle?
Kuzman diye biri bir, şey- bir eşyasını unutmuş.
Uzman. Uzman çavuş.
Evet.
Hayatım bebeğe koşsana ya.
Millenium Cross'a geldik arkadaşlar ve videomuzu burada sonlandırdık. Klasik bir dönüş hareketimi yapayım şöyle. Saçlarım falan uzadı ilk videolara istina. <laughs> Bay bay.